Herkese merhaba. Geldim. Kahve yapmaya gittim. Bir bakayım alayım sizleri şöyle. Nasılsınız, iyi misiniz? Yasemin. Merhaba, hoş geldin. Melahat Hanımcığım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Zühtya bu. Hayırlı günler dilerim. Hava nasıl? Bizim burada çok soğuk. Bizim burada da öyle. Ses, görüntü nasıl? Ay Yıldız. Yıldız hoş geldin. Her biriniz hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Erkenden geldim ben bahçeye. Saat 4'ü 8 dakika geçiyor. Dedim böyle bir gündüz bir canlı yayın açayım. Bu akşam yine açamayacağım. Stressiz hayat. Selam abla. Hayırlı akşamlar. Selam. Hoş geldiniz. Ha, teşekkürler. Şükür iyiyim. Sen nasılsın Zeynep'ciğim demiş. Ay Yasemin <laughs> iyiyim diyelim. Öksürük. <coughs> Tüm gün canım çıktı ıhlamur, limon, bal <laughs> içmekten. Kahve yaptım kendime. Bakın kocaman, kocaman dolu, dolu. Bugün hiç öyle çok fazla kahve içemedim. Umarım iyisinizdir. Bir de dudaklarım biraz sudo krem sürdüm. Biraz krem zdrave, bizim Bulgaristan kremi. <laughs> Bilen bilir, her derde deva. O lip balm mı ne onlar? Onları bulamadım ben. Medina gelmiş. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Geçecek inşallah. O öksürük sadece Medina. İnan böyle öksürünce başım ağrıyor öksürmekten.
Sağ ol Yasemin. Geçecek inşallah. Atlatırız ya bir şekilde. Biz Bursa'da ilk karı gördük. Evet Yıldız. Bugün Hacı teyzem, Emine teyze var ya, o yazmış Bursa'da lapa lapa kar yağıyor diye. Sonra Fatma yazmış Bursa'da kar var diye. Ay ne güzel. Yeliz yazmış İstanbul'da kar var diye. Bizim burada yok. Maalesef. Sas sat. Merhaba Zeynep kardeşim. Ihlamur iç iyi gelir. Ay içtim içtim, çok sağ ol. İçtim gerçekten ama ne bileyim <laughs> çok içtim galiba. Gece işte ne yapayım bunu? Çok soğuk ve bahçedesin Zeynep'ciğim. Yani o kadar değil. Yani nasıl diyeyim? Bugün böyle daha bir şey, keşke soğuk olsa da kar yağsa. O kadar değil gerçekten. O yüzden beresizim bakın. Bir baktım. Evet soğuk tabii. Kış normal. <laughs> Yani şey olacak hali yok da. Pufi gel kızım. Ay internetim güzeldir inşallah. Burada çok soğuk. Aa çok mu soğuk? Şu an burası 14 derece. Yani 14 derece de öyle aman zaman bir soğuk değil. Değil mi? Bana mı öyle geldi <laughs> ben bilmiyorum. Tüm gün sıcak içeride. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? 22 kişiyiz, 5 like'ım var. Neden? Çünkü unuttunuz değil mi? Biz Kırgızistan'da 2 ay önce girmiştik kış mevsimine. Soğuklar kar, soğuk kar ile ama şimdi 8. Aa, 2 ay önce mi girdiniz? Kasım, Eylül'ün, yani Eylül'ün ortasında biz de girdik gibi oldu ama tabii ki kış değil. <laughs> Ay ne güzel. Kırgızistan'da kış çabuk geliyor demek. Hülya'm gelmiş. Hoş geldin Hülya'cığım. Sefalar getirdin. 5 derece orada. Valla 14 evden baktığımda bizim, belki yanlış söylüyorum ama değil ya, soğuk değil öyle. Aman zaman duramayacak gibi değil. Ablamı aradım gel dedim. Erkenden gideyim bir canlı yapayım bahçeden şöyle temiz havada. Tüm gün içeride yattım, dinlendim, uzandım ama yine de ne bileyim temiz hava almak istedi canım. Düsseldorf. Biliyorum Yasemin, Düsseldorf diye yazmıştın. Ben onu düşündüm işte, 2 saat ara değil mi bizim? Acaba ben mi yanlış gördüm? Ama 5 derece olsa anlarım herhalde. <laughs> Yani onu bir hissederim herhalde.
Mehmet <coughs> Başkara merhaba. Merhaba efendim. Aynen bu sene öyle erken kış geldi. Evet. <laughs> Her yere. Bakar mısın Türkiye'de kar başladı bile Kasım'da. Ya bizim burada büyük ihtimal bir daha yani yağdığını görmedim tabii. Arabaların üzerindeki karı gördüm bir tek. O bile yetti. Yani ilk kar sevinci olarak ama yağar. Artık Aralık, Aralığın ortasını biliyor musun? Noel'e karşı ve yeni yıla karşı her zaman yağar. Ama işte yerde kalmıyor. Böyle çok yağsın ki böyle 2 saatte gitmesin. Bu o günü yağdı ya, ne oldu? Bir saat sonra bir molaya çıktık, hiçbir şey yok. Hiçbir yerde bir şey kalmamış. Ay kaçırdım yorumları. Selam Cahan Murguzova. Cahan Murguzova merhaba, hoş geldin. Çok oldu mu başlayalı? Yo, kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş Hülya'cığım. Şimdi geldim zaten, bir kahve yaptım. Bizde kar yağmadı ama. Yağmadı mı? Sizin orası neresi? Azerbaycan mı? Şimdi baktım telefon 5 dereceyi gösterdi. Ay Yasemin. Deme. Sizin oraları demek soğuk. Bizde kar da yağdı. 3 gün. Aa, evet biliyor musun böyle Yasemin Almanya'daki insanlar böyle video çekiyor. Minik video neydi o? Short video mu diyorlar ona. Short videolar. Ay Almanya'da böyle lapa lapa yağıyor. Bizim burada yok. Ben de Almanya'dayım. Ben neredeyim? Paralel evrende miyim? Burada niye yağmadı öyle? Değil mi? İzmir sabahtan beri müthiş bir yağış var. Yağış derken kar mı yağmur mu? Teşekkür ederim Melahat Hanımcığım. <laughs> Görmedim ama. Nermin, ha, Berman. Nermin okuyorum ya. <laughs> Berman. Tamam. Melahat Hanım halletmiş. Çok teşekkür ederim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu akşam <laughs> çok işim var. Leyluşlar gelecek. Sucuk dolduracağız Leyluş'a inşallah. O yüzden gece canlı açamayacağım. Zaten çok geç oluyor. Bahçeden de sevdim bu işi. İnternet olduğu sürece, ses görüntü güzel olduğu sürece buradan idare edeceğim. Haftaya da ne vardı? Noel partisi var iş yerinde. Dramatik. Yağmur Zeynep çok şiddetli. Aa, tabii İzmir'de kar için çok erken değil mi? Yağmur. Yağsın berekettir. Barajlar dolsun. <laughs> Biz burada artık doyduk. Yağmuru gönderiyorum sizlere. Sevgi Takmaz. Merhaba, hoş geldin. Hi. MDK. <laughs> Dedim artık hava işte aydınlık olduğu sürece kaç dakika giderse gitsin bir canlı açayım. Benimkileri bir göreyim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Sen sor da ben söylemeyeyim diye. <laughs> Ay. Yağmurlu bir yaz geçirdik. Evet Zeynep'ciğim. Çok yağdı ya. Ama yaz kış demeden yağıyor yani. <laughs> Hiç durmuyor <laughs> Yasemin ya. Tamamdır. MDK. Hüseyin Balık selam. 43 yaşındayım. Filiz merhaba. Erkenci. <laughs> Erken mi sizin orada? Sizin orada 18-16 değil mi? Bizim 16. Ne yapayım? Karanlık oluyor sonra. Yani mümkün değil. Bahçeden sonra yapmam. Dedim hadi Kübra hoş geldin. Zilolakson Nosirova. Uzbekistan'a da selam olsun. Sağlık olsun diyelim. Aynen. Yasemin yapacak bir şey yok. İyiyim Hüseyin. İyiyiz diyelim, iyi olalım. Allah'ın uzun ömürler versin. <laughs> Hangi ülkedesin? Almanya'dayım ablacığım. Hayırlı yayınlar demiş Hüseyin Bey. Teşekkür ederim. Hoş geldin Ceviz Fındık. Yapamam ablacığım. Teşekkür ederim. Selam Zeynep Hanımcığım demiş Hatice Çakmakçı. Selam, hoş geldin. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Fevzi Ahmet, Stuttgart, Esslingen'den ailece selamlar. Stuttgart, Esslingen'e selam olsun. Umarım iyisinizdir. Kar var mı oralarda? Stuttgart'ta. <laughs> Yakaladın Hatice. Vallahi ben de geldim koşa koşa erkenden. Hava hala kararmamışken dedim. Minik bir canlı yapalım hep beraber. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Hal hatır soralım birbirimize, değil mi? Semanur, Tanem, Tunç, selam. Hoş geldin. Aynur, Günügür, merhaba. Eskişehir'den selamlar. Nasıl Eskişehir? Kar, yağmur, fırtına. <laughs> Var mı bir şeyler? Türkiye'nin galiba baya baya yerinde, her yerinde değildir ama baya yağıyor kar. Lapa lapa. Maşallah. Pufi buraya gel. Uf, köpek geçiyor şimdi. Ha tamam, bunu tanıyor. Paco geçiyor, Paco. Gel kızım, Paco o. Paco olduğunu görünce sustu. Arkadaşları da var benim kuzumun. Enes Göler. Hmm, çok soğuk. Ha, soğuk olduğu için zaten yağıyor. Ben de kar bekliyorum. Yani mümkün değil yağması. <laughs> Yani soğuk olmadıktan sonra yani yağmur bile kara çeviremiyoruz.
Kaburga tarifi istemiştin mümkünse. Yazmıştım sana. Yorumuna cevap verdim. Görmedin mi Hatice? Yani kaburga tarifi derken bizimkiler kaburgayı hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyor üzerine. Yani böyle öyle sos falan istemiyorlar. Sadece tuz ve karabiber fırına veriyoruz. <laughs> Böyle kemikleri yalaya yalaya bir hal oluyorlar. Hatice'cim ama yazmıştım. Yorumun yani görmemiş olabilirsin cevabımı. Tamam Fevzi Ahmet. Mehmet kardeşine selam söylerim. O uzanmıştı biraz. Ben de çıktım. Şimdi gidince bu akşam iş onu bekler <laughs> sucuk dolduracak. <laughs> Öyle aman zaman değil ama ablam için 3 kilo kıymadan ne kadar olursa. Soğuk Proma Mu TV soğuk diyelim ama öyle aman zaman değil. 14 derece 13 derece. Semanur, ben Hollanda'dan hem Hollandaca biliyorum hem de Türkçe. Ne güzel. Tabii ki orada yaşadığın için bilmen gerekiyor değil mi? Çok güzel. Bir lisan bir insan demişler değil mi? Ne kadar çok o kadar iyi. Yorumlarda Hatice'cim yazmıştım. Görmemiş olabilirsin. Tamamdır. Promo, Pro Mahmut TV. <laughs> Hoşça kal. İyi akşamlar dilerim. Bakın başladı kararmaya. Ya bir açayım dedim 14 dakika olmuş. Hemen kararacak şimdi. Hülya'm sen ne yapıyorsun? Gezmelere devam mı? Filizim. Filizim de işi gücü var. Ocağı kurdu. Ay, nerede kaldı şey? Hı, tamam çıkarmışım buraya. Bakalım. Ay. Neyse ne. Senin hayalin ne? Hayalin derken? Gezmek bitti <laughs> Hülya. Yani yağmurda da gezilmez değil mi? Ne hayalim olsun Semanur? Küçük küçük hayaller kur ki hayal kırıklığına uğrama. <laughs> Hiçbir hayalim yok. Böyle devam etsin yeter.
Hayal hayal kurmak hayal kurmak da bedava değil. Onu da gerçekleştirmek için. <laughs> Ay, bir şey yapman gerekiyor öyle dururken hayal de kuramıyoruz artık. Biz de sucuk yapacağız bu aralar. Bakalım. Epeydir yapmamıştık ama hazır sucukları yiyemiyorum. Ben de hiç yiyemem Hatice. Ne salamı yiyebilirim, ne sucuğu, ne sosisi, hiçbir şey yiyemem. İnan tek o yüzden yapıyoruz. Yoksa gerçekten hani ne bileyim güzel bir şey kendin yapmak ama işte ben yemediğim için yapıyor eşim. Eşim yer. Böyle satın alır yer. Onun için fark etmem. Ama tabii ki ev sucuğu da bambaşka ya. Kendin koyuyorsun baharatını, etini falan, içinde ne olduğunu biliyorsun. Bambaşka bir şey. Keşke herkes yapabilse ve çok daha uyguna geliyor. Ben şey gördüm. Türk marketinde pastırma yazıyor üzerinde. Misal. Şimdi yorumlara da bakamayacağım ama arkadaşlar. Böyle küçücük bir parça pastırma 9,80. Böyle bakın kurutulmuş et gibi bir şey işte, vakumlu. Ama pastırma yazıyordu üzerinde. Hatırlamıyorum, Kayseri pastırma mı öyle bir şey. Çok küçücük. Yani kaç gram ona bile bakmadım. 9,80. 9,80. Yani alırsın bir kilo et. İşte 4 tane yaparsın ondan. Misal daha uyguna geliyor. Hani uygunluğunda geçtim, ne yediğini biliyorsun. <laughs> En önemlisi o bence. Güney Kore'ye gitmek. Git. İnşallah gidersin. Niye oraya gitmek istedin ki? Fare Medina, senin işin gücü yok mu? <laughs> Ama bilmiyorum, ben böyle bakıyorum arada. Şuradan geçiyor çünkü gelince. Tam şu korkuluk var ya terasın. Onun üzerinde dolandığı için hep gözüm <laughs> orada. Fare arkadaş. Fare arkadaş gelmesin bir zahmet. Aha, yorumlar aşağıda kalmış. Zeytinlerim var toplanacak. Önce moral motivasyon için 10 gün gezdim. <laughs> Ay Hülya. Aynen işe yani başlamadan önce böyle bir motivasyon. Şimdi zeytinleri ne yapacaksın? Kırıp turşusunu mu kuruyorsunuz? Ya da zeytinyağı mı çıkarıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Merak ettim. Seninki Güney Kore'ye gitmek, benimle. <laughs> Fare için değil mi? Bizim Mişon'da fareden haberi yok. Görse böyle boyun boyun bakar. Hayatında fare gördüğü yok. Ne yapacağız? Dimoş'u getirmek gerekiyor buraya.
Korece harfleri sevdin. O yüzden Kore'ye gitmek istiyorsun. Zeynep kara yani siyah turbun içine oyup bir kaşık bal koy içine, bir gece beklet. Sonra içindekini yersin, öksürük kesiyor diye biliyorum. Siyah turbu nerede bulayım? Yıldız. <laughs> Siyah turp vardır bakkalda belki. Ay biliyor musun, az önce oğlum yoğurdu bitirdi. Bugün baktım, bir düşündüm, böyle kocaman bir kova yoğurt almıştım ya. Onu bitirdi. Bir baktım kova boş. Dedim acaba bakkala gitsem mi bir koşu? Sonra dedim hadi şeyden sonra gideriz. Ne o? Turumuzdan sonra. Saat 8'e kadar çalışması gerekiyor. Yoğurtsuz kalacağım. <laughs> Gidince bakayım, varsa alayım. Kaçırdım yorumları yine. Yağ çıkartıyorsunuz. Ne güzel. Zeytinyağı kendi. Ay çok güzel. Bir gün şey olursa geleyim o günlerde, ben de toplayayım zeytin. Çok isterim. Korktuğunu biliyorum ya, ondan <laughs> yazdım. Yok canım. Yani kusura bakmam. Hiç merak etme. <laughs> Korkuyorum gerçekten de. Şimdi rahatım çünkü böyle biraz bayağı karanlık olunca geliyor. Çünkü o da korkuyor ya bizden sözde. Hiç korkuyormuş gibi davranmıyor ama. Ya Medina. Kız ne bunlar? Let's Go Bro kanalını izledin mi hiç? Evet, Bulgaristan'da köyleri çekiyor. <laughs> İzledim. İzledim böyle hep değişik değişik köylerde. Bu o kanalı diyorsun değil mi? Oydu o Let's Go Bro. Bulgaristan köylerinde. Evet. Evet, çok güzel Hatice, gerçekten öyle. Orada yaşamak da bir güzel, daha bir değişik yani. Ha gittim. Neyse. <laughs> Melahat Hanım iş başında. Buyur gel Zeynep'ciğim, çok güzel ve zevkli oluyor. Zeytin toplamak ay olmaz mı? Benim bir zeytin ağacım var minicik. Ona bile ne kadar mutlu oluyorum. Böyle bir sürü zeytin görünce ne yaparım acaba hiç bilmiyorum. Çok güzel bir şey. He, zeytin olur. Yani ne olursa olsun insan kendi yetiştiriyor ya, bir de yapıyor ya. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar böyle kıymetini bilmiyoruz bazen. En sevdiğim renk kırmızı diyeyim. Öyle <coughs> ama buraya ille de bu renk olsun diye bir rengim yok ama kırmızıyı severim. Mesela kırmızı araba olacak. Kırmızı. Demek ki kırmızı. <laughs> Madem kırmızıyı seviyorum. Fevziye, Emre, Eser, Melihcan, Davut.
Seni çok biliyoruz. Severek çok selam annene ben. Hamburg'dan izliyorum seni. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bu aile fertlerin isimleri mi? Fevziye. Fevziye, Emre, Eser, Melikcan, Davut. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hamburg'dan. Hamburg nasıl? Ay çok kar yağmış ya başka yerlere. Hamburg'da yağdı mı acaba? Bizde hiç. O tek o gördüğünüz. Ablama dedim karı gördün mü dedim. Kar vardı arabaların üzerinde tabii. Yo dedi, ben 8.30 gibi ne çıkmış o çakalı gezdirmek için. Biz onu sabah 5'te gördük tabii ki. Hani akşam yağmış da hiçbir yerde bir şey yoktu dedi. Böyle dönüş yolunda bahçelerden çatının üzerinde biraz kar görmüş, kar yağdı. <laughs> Ve hiçbir şey kalmadı. Bir saatlik o kadar. Yeter. Muhammed Ali Çakır selam. Selam, hoş geldiniz. En sevdiğim yemek. Çok zor yerden sordun. Yani en sevdiğimi sayarsam çok olur. Sevmediğimi sayayım, sütlaç. Onun haricinde her şeyi çok severim ben. <laughs> Yani her şeye bayılırım. Hiç yemek ayırt etmem. Öyle domates yemeyenler olur ya, soğan, sarımsağı koy. Her şeyi yerim. Her şeyi. <laughs> Yani o yüzden pek sevmediğimde kalalım. Bence saymaya başlarsam bitmez. Ay evet, Hamburg'da da yağmış. Orası soğuk mu abla? 14'tü evden çıkarken, şimdi bir tık biraz serinlediyse 13-12 derece gidip geliyor. <laughs> Tamam demiş Semanur. Ama öyle canım benim, yapacak bir şey yok. Yani her birini sayarsam zaman yetmez. Mikrofonu da nereye koydum bakar mısınız? Umarım sesi iyi geliyordur. Başladım ben öksürmeye. Çok soğuk burası da canım. Siz neredesiniz? Frankfurt, Frankfurt civarı. Frankfurt'ta 20 kilometre. Yani tabii uzaksınız bizden. Orası da soğuk. Ya sabah çok soğuk oluyor. Sabah gerçekten işe giderken -1'di. -2 gün içinde 3'tü ama bugün öyle değil. Bugün öğleye kadar çok bir soğuk vardı. Sonra bir yumuşadı. Ben de o yüzden diyorum kar yağmaz artık. Bu havada yağmaz. Bir tık soğuk olması gerekiyor.